Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli arkadaşlar, dün riba bahsine girmiştik. İlk iki hadis-i şerifi okuduk. Bugün üçüncü hadis-i şeriften devam edeceğiz. Bakın bu bahis çok önemli bir bahis. Bu hadisleri mutlak şekildeki lafızlarıyla ilerideki hadisleri özellikle anlamak büyük sıkıntılar doğurabilir. Bu itibarla bu konuda konuşmak çok tehlikeli. Bu konuda lehte ve aleyhte konuşmak çok tehlikeli, sıkıntılı. Çünkü kebairden sayılan bir şey faiz, riba. Dolayısıyla bu konuda konuşurken inşallah dikkatli olalım. sekiz yüz on altıncı hadis-i şerif. Bismillahirrahmanirrahim. Ve an Abdullah bin Mesud radıyallahu anhu an Nebi sallam kal. Peygamber Efendimiz buyurmuş ki Abdullah bin Mesud rivayet ediyor. Er-riba thelâthetun ve seb'ûne bâben. Faiz yetmiş üç kapıdır. yetmiş üç çeşittir. Eyseruha mislu en yenkihar racule ummehu. Bunların en basiti, en kolayı, en düşüğü, tamam mı? Bir kişinin kendi annesiyle nikahlanması gibidir yani. Tamam mı? Ve inne erber riba irdur raculil muslimi. En böyle şey riba, ee, nasıl söyleyelim? Ee, bir kişinin Müslüman kardeşinin ırzıyla, namusuyla ilgili konuşması e, veya onu zemmetmesidir. Bunu tabi şerh edeceğiz birazdan. Ravah İbn-i Mace muhtasaran vel hakim bitemamihi ve sahhahahu. Eşşerh vel istinbat. Evvelen, et-tahziru min tenevvu'il vesailil musileti lirriba. Ribaya ulaştıran yollardan, e, yolları çoğaltmaktan e, bizi uyarıyor hadis-i şerif. Ve alla yagtarra'l muslimu yughtarra'l muslimu bi ba'din minha zahirun ev ma'rufun fi bi'atihi yazunnu riba munhasiran fiha bel muamelatul musilatu lirriba mutenevvi'atun kesira ba'duha zahirun ve ba'duha hafiyyun. <clears throat> Müslüman aldanmasın diyor bunların zahir olan kısımlarına bakıp da evet ribanın ne olduğu belli kardeşim, bunlardan uzak duruyoruz, gerisi değil falan demesin diyor. Çünkü çevresinde bilinen riba çeşitleri var, bunlar haram. Bunun dışında şu ikilere haram değildir diye yaklaşmasın. Fakat hakikaten ribaya ulaştıran muamele çeşitleri çoktur diyor. Bazıları açıktır, bazıları gizlidir. O zaman muamelelerine dikkatli etsin diyor. Bu da yani evet bir uyarı ama bu uyarı e, şeye yani din kolaylıktır, eşyada aslan ibahadır vesairedir gibi hükümlerle sanki biraz böyle ters düşen bir uyarı, tamam mı? Hani biz diyoruz ya muamelatta helalin delili olmaz. Neyin delili olur? Haramın delili olur. Bir şey haramsa haram olduğuna dair delil vardır. Haram olduğuna dair delil yoksa helaldir. Dolayısıyla evet Müslümanın uyanık olmasında fayda var. Fakat yaptığın her muamelede böyle didik didik etmekle ilgili bir uyarı değil yani. Bu öyle algılanmaması lazım.
ومن هنا كانت أكثر المعاملات المتنوعة ترجع إلى الربا أو الغرر وهو الجهالة أو التغرير وهو الخداع. Buradan bundan dolayı da diyor muamelelerin, o çeşitli muamelelerin çoğunluğu ya, ya ribaya gider diyor. Tamam mı? Ya da garara, cehalete gider diyor ya da tagrire, aldatmaya girer diyor. Yani zaten İslam'ın bizim bakın hani dedik ya eşyada aslan ibaha, el muameletu talkun kuralı var. Muamelatlar, muamelat mutlaktır. Haram olduğuna dair delil bulmayan her sözleşme helaldir, caizdir. Temel yaklaşımı aslında bize bunu söylüyor. İslam temelde çok basit sınırlandırmalar koymuştur. Faiz olmayacak. Faiz olmayacak sınırlandırmasında anlaşılmayan bir şey yok. Faizin ne olduğu anlaşılmıyor. Orada bir problem var, onu konuşacağız. Cehalet olmayacak. Cehalet o dönem neydi, bu dönem ne? Bana göre cehalet olan şey ne, sana göre cehalet olan şey ne? Bunu konuşacağız. Garar bilinmezlik ve şey aynı şey. Tagrir, hida, aldatma. Yani taraflardan bir tanesinin iradesini butlana veya fesada uğratacak yanlış bilgi verme. Sözleşmeyle ilgili, sözleşmenin rükünleriyle ilgili ilahirihi. Bunlardan bir tanesi yoksa üstüne muhatabın malını batıl yolla almaya çalışmıyorsak, yani rızası olmaksızın almaya çalışmıyorsak her şey helal diyeceğiz. Tamam mı? Fıkıh bunu söylüyor bize. Kur'an bunu söylüyor, sünnet bunu söylüyor. Bunların tanımında, ribanın tanımında çok uzun konuşacağız. Es-sani kavluhu eyseruha mislu en yenkiha'r raculu ummehu. Bunların en en düşüğü kişinin annesini e, nikahlaması gibidir. Delilun ala şiddetil fadaati li tahrimir riba. Ne kadar büyük bir haram yani o. Hatta sara eysara enva'ihi fil ismi e, misle fa'letiz zina efhaşe ma tekunu aleyhi. Bir zinanın olabileceği en kötü şekliyle e, temsil edilmiş yani, düşünün, tamam mı? Ve fesseru zâlike bi enne fâ'ile'r riba hâvele muhârebete şâri'a bi fi'lihi ve bi aklihi. Bunun nefis tefsiri nedir? Resulullah niye böyle söyledi? Çünkü riba ile uğraşan kişi e, şari'a fiilleriyle ve aklıyla savaş ilan etmiş gibidir. Çünkü Allah Teala öyle dedi değil mi? Geçen hadiste Allah'a karşı harp ilan etmiş gibi gibidir dedi. Ve kâle Teala fe'zenu biharbin minallahi ve resulihi. Allah ve Resulüne harp ilan etmiş olursunuz yani. Ey biharbin azimin, büyük bir harp. Ve tazharu fi asrına âthârun hatiratun cidden. Bizim asrımızda çok çok ciddi e, tehlikeli e, tesirleri e, çıkıyor. Fe inner riba yuşi'ul istihfafe bil kıyemi. Bir kere kıymetleri hafife alma, kıymetleri basitleştirmeyi yayıyor. Ve minha el ahlâku vel iffe. Aynı zamanda ahlak ve iffeti de zayıflatıyor. Ve yuaddi lintişaril fakri. Fakirliğin yayılmasına götürüyor.
Fakru min esbabil kufri ve rızaili bi enva'iha. Fakirlik küfrün ve birçok çeşit rezilliğin de sebeplerindendir. Minha zina kema huve malhudun fil müctemaat rabaviyye. Rabevi topluluklarda olduğu gibi zina diyor. Bakın arkadaşlar, şimdi bir günahın sonucunun ne olacağı toplumdan topluma göre değişiklik gösterebilir. <clears throat> Yani riba, riba ile uğraşan, uğraşan toplumlarda zina çok olur. Riba ile uğraşmayan toplumlarda zina az olur falan. Yani bu genel geçer bir kaide olarak bunu kabul etmek mümkün, mümkün değil. Yani bugün e, hani riba ile uğraşmayan bir topluluk yok da riba ile uğraşmayan topluluk, hani daha az uğraşan topluluklarda zinanın daha az olduğunu söyleyemezsin. Söyleyemeyiz yani. Burada bizim fıkıhta e, görünene göre illetlendirme meselesi falan çok e, bazen çok akim kalıyor yani. Bu, bu çok böyle ciddiye alınacak veya üzerinde böyle bir felsefe oluşturulacak bir şey değil. Zina olan yerde e, şey e, faiz olan yerde zina çok olur. Bu bir kaide olarak bunu alamazsınız. Evet, e, ribanın olduğu yerde e, şey çok olur. Mesela e, bir, her türlü çeşidiyle rezilliklerin sebebidir fakirlik diyor. E ben şimdi ben bugün günümüzdeki topluma bakarak diyorum ki zenginlik her türlü rezilliklerin e, sebebidir. Yani çünkü bugün günümüzde rezillik yapmak için, yani her türlü çeşidiyle günahı işlemek için zengin olmak <laughs> lazım yani. Fakir adamın işleyeceği günah sayarsın üç beş tanedir. Bu şimdi bu müellifin kanaati, tamam mı? Bu din değil yani. Bunu böyle almayın. Yani bu Şeyh merhum Nuruddin Atır çok zeki, çok ilim sahibi bir insan. O günkü içinde yaşadığı toplum, Suriye toplumu böyle bir tesir görmüş. Evet ama bunu her yerde alıp uygulayamazsın. Bu bir şablon değil yani, tamam. Es-salisu kavluhu ve inne erber riba irdur raculil mu'minin. Ne demek bu? Yufessiru hadisul Bara. Bara bin Azib demiş ki istitalatur raculu fi ardi ahihi, kişinin kardeşinin ırzına şey yapması, dil uzatması diye söyleyelim onu. Şimdi normalde biliyorsunuz şeyde bu borçlarla ilgili bir rivayetimiz vardı bizim. Bunu orada okumadık. Leyyül vacidi yuhillu urdahu ve ukubetuhu ve matlul ganiyyi zulmun yuhillu urdahu ve ukubetuhu. Parası olduğu halde borcunu ödemeyen kişinin bu yaptığı zulümdür. Onun ırzını ve cezalandırılmasını helal kılar derken ırzı yani hakkında konuşulması. Çünkü bir insanın hakkında hoşuna gitmeyecek şekilde konuşulmasına biz gıybet diyoruz. Burada kastedilen o mu? Ey en yenale minhu bil ihaneti ev zemmi. Yani ondan kendisine bir ihanet gelmesi veya ondan bir zem, hakkında kötü konuş bir söz gelmesi ekstra mimma yecuzu lehu şer'an, kendisine şer'an caiz olan daha fazla bir şekilde gelmesi. Kema fil hadisi ve minel kebair es-sebbetane fi's-sebbeti, bir küfürde iki küfür büyük günahlardandır diye söylüyor. Niye? Yani şimdi Tekrar hani bu bir şablon değildir ki az önce bunun için de aynı şeyi söylüyoruz. Bazı topluluklarda, bazı toplumlarda, bazı kültürlerde kişinin e, onuru, haysiyeti, şerefi e, mal varlığından önemli. Tamam mı? Diyor ki لِأَنَّ الْكَرَامَةَ, yani kişinin değeri, kerameti ve sum'ate, toplum yanındaki itibarı, şöhreti ve hâdâ ma'nel ardı hina, burada kastedilen ard bu yani ırz derken namusuna musallat olmaktan bahsetmiyoruz. E'azzu alen nefsi minel mali, kişiye maldan daha değerlidir. Yani kardeşim bana fakir desinler ama onursuz demesinler gibi, tamam mı? Kastedilen şey bu. وَرَتَّبَ عَلَيْهِ الشَّرُ خَطَرًا عَظِيمًا. Burada da çok büyük bir tehlike olduğunu söylüyor şer bize. Yani kişinin ırzıyla ilgili konuşulması. Tekrar söylüyoruz, ırz hanımının namusu falan filan anlamında değil. Kişinin e, haysiyetiyle, onuruyla, şerefiyle ilgili konuşulması. Yani ribanın en hafiflerinden bir tanesi de bu işte. Normalde biliyorsunuz yani gıybet aslında bu yani. Tamam mı? Şeriatın isim verdiğinin dışında konuşmak. O da nedir? Borcu var, borcunu ödemedi veya işte bir kadına birisi talip oluyor, soruyorlar size bu adam kız verilir mi, yarar mı, yaramaz mı diye soruyorlar. Siz de bilginizi söylüyorsunuz. Kötü bir şey varsa uyarmak amacıyla onu da söylüyorsunuz. Gıybete girer mi girmez mi? Bunlar ayrı meseleler. Bu arada biz hala riba bahsine, ribanın ne olduğu bahsine girmedik arkadaşlar. Ne kadar haram olduğunu konuşuyoruz, tamam mı? El-Rabi'u el-hadis lehu delaletun azimetun ala tahdiri şedidi min funun riba elleti tusteceddu ve yetefennenu massasû dimâ'i şu'ubi fîhâ. Hadisin, hadiste şöyle bir büyük delalet var. Neye? Kardeşim bak yeni çıkacak riba sanatları var. Yani riba çeşitleri. Adamlar bu işi sanata döndürmüşler yani. Ve ve halkların kanını emen insanlar bundan böyle yeni yeni formüller çıkartacaklar. Misl mu'zam muamelat esvâkil evrakil maliyye. El borsa, borsadaki muamelelerin çoğunluğu gibi. Onların da çoğunluğunun riba olduğunu düşünüyor müellifimiz. Fe inna mebniyetun evvele emriha alel fevaid ribeviye. Çünkü bunlar diyor ilk başlangıçta kuruluşta ribevi fayda üzerine kurulmuştur diyor. Bu da tartışılır. Hangi borsa? Tamam mı? Hangi hisse? Hangi şirket? Ne tür muameleler? Sümme yedhulu fîhel kimaru. Daha sonra bunun içine kumar girer. Ve bizdivacil emreyni tusilu dehâkîn hâdel esvâk ilel istilâi alâ emvâlin nâs. Daha sonra bu ikisi birleşince, kumar ve e, faiz ikisi birleşince ne oluyor arkadaşlar? Yani e, bu çarşıların e, çakalları böyle Müslümanların veya insanların mallarına musallat oluyorlar. Hatta tavassalu li harbi iktisadi duvalin nahadat. Böyle Büyümüş devletlerin iktisatlarına dahi tesir ettiler ve onları e, zarara uğrattılar. E'aduha medineten zelileten. Onları eski zelil şehirler haline getirdiler büyük devletleri. E bugün bakın şimdi yani Afganistan bir medeniyetti arkadaşlar. Irak bir medeniyet, Bağdat medeniyetini düşünün yani şu andaki halini düşünün. Yani Türkiye'yi gezin zamanında ne bileyim Tokat, Yozgat falan gidiyorsunuz o Nevşehir, Kapadokya, şimdiki halimize bakıyorsunuz. Osmanlı'nın medeniyetine, bunlar hep böyle Düyun-u Umumiye'yi falan düşünün. Riba yoluyla verilen, riba amacıyla verilen borçlar aslında burada bir noktada bir noktada borçluyu köle edinme yollarından bir tanesidir diyor müellifimiz. Haklılık payı var mı? Evet, haklılık payı var. İnşallah bahisteki diğer hadisleri okudukça bunlardan bahsedeceğiz. Teşekkür ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.